Evet, silah yok. M on altı. Hala M on altı. No biriz. Yani M on altı. Oyun seviyor bizi.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Mük. Neyse. Silah arayayım. Düzgün bir silah bulayım elime. Kaskelek birinci seviye ama. Hmm. Kit buldum. Ver Scully'yi kanka. Bakayım. Almayacaksın mı? Şimdi. Şimdi de mi almayacağım? Küstü herhalde attım diye. sıfır kırk beşleri yanlışlıkla attım, almıyor. Saçmalığa bak. Auto loot yok sanki. Şu önümdeki sese doğru çıkarım. Oraya gelirler zaten. Orada fightlarız arkadaşlarla. Hani stadyum haritanın ortasında. Yani neden gelmiyor kimse ben anlamıyorum. Ne oluyor lan?
Enemy. Enemy down.
Scully dört x'le ayaktayken çok sekiyor ya.
Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy down.
Şu arabaya doğru gitsem. Bot vurmak istemiyorum daha fazla. Tamam, arkada gerçek var. A B N ne bileyim ne. Arap kardeşim. Şu silahımı reloadlayayım. Onu oynayayım arabayla. Galiba benim leşimi çalmış olma ihtimali birazcık var. Ama bizim leşimizi çaldıysa biz de onun hayatını çalalım. Süper fikir. Yürü lan. Yürü lan, yürü bas lan. Tuş basmıyor bazen, deli ediyor beni. Ama red zone var.
Enemy down.
Başkası vurdu birini. Hadi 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 hadi.
Önümde iki kişiler. Kanka düz geliyorsun da gelmesen keşke.
Enemy down. Enemy. Enemy down.
Aim'i toparlayamadım. Yanlış yakalandım. O yüzden bu kadar uzun sürdü bu fight. Yoksa böyle uzun sürmezdi. üç x bunda takılı kalsın. Oynayalım. Red zone var. Önümde botlar da vardı. Red zone atacak ya. Vallahi atacak. Heh, tamam. Kırmızılar oynayacağım. Red zone bitti mi? Tamam. Uzatmalı yok M dörtte.
Enemy. Enemy down.
Kanka bot musun? Gerçek misin? Hiç fark etmez. Diğer sesi oynuyorum direkt. Orada da red zone var.
Enemy down. Enemy.
Kask üç. Sapasağlam kask üç. Güzel. Kapat kanka. En son red zone evin içine atmıyordu galiba.
Enemy. Enemy down.
Süpersin ya. Hani niye full H S ben anlamıyorum. Niye full H S vuruyorum? Ya sabır ya. Lan adamı yamulttum lan. Kaskı var mı? Adamın kaskı yok. Kaskı yok oldu adamın. Böyle bir şey yok. altı x yanımda kalsın. Zararı yok. Ee, şunları alsan kanka. Bomba var. İki tane yeter. Sür bakalım. Sür kardeş sür. Gidelim. Evet. Kilimiz on üç. Kalan sayısı yirmi. Hala yirmi tane daha kill alabilirim. Tabii ki P U B G Mobile Lite şartlarında bu imkansız bir şey. Çünkü e, safe'e ölmeler mevcut.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Şöyle biraz geriye alayım. Riski almayayım. <clears throat> Kanka neresindesin sen o evin? He, oradasın. Tamam. Ya hak diyerekten. Süper.
Enemy down.
Biraz loot verir misin? Çok güzel deldim burada milleti. Ee, çaktırmayın. Uzatmalısı yok bunun. Hala yok. Ee, şimdi bunların lootundan ben uzatmalı bulurum bunu ama gerek yok. Vakit kaybetmeye gerek yok. İleriye doğru devam edeyim bence ben. Sadece bunlar yok. Devam ediyorum info toplamaya. üç kask yeleğim zaten. Başka bir şey de lazım değil şimdilik. Açıkta. Hmm.
Enemy down.
Turboyu ezdim. Önümde.
Enemy. Enemy down.
Sadece o ikili kaldı. Yo, o ikiliden de eksil-, eksilmiş oyun. Dur bakayım, bekle. Bu turbonun işi de kalmış olabilir. Arkaya doğru bir döneyim ben. Belli olmaz. Evet. Çünkü bu knock verdi ya. Baygın verdi. Dur dur bekle. Ben niye yan alıyorum ki? Nerede baygın yaptı ki bu ya? Evet. Hala oradasınız. Ölmezsem sıkıntı büyük kardeşim. Haberiniz olsun. Evet. Ölmedim. Sizin için sıkıntı. Haberiniz olsun. on saniye sonra kardeşim siz tutuşmaya başlarsınız.
Enemy.
Bu circle sizi yakar.
Araca binip girecekler.
Enemy.
Headshot. Diğer Fury'yi mi alacağınız? Bakayım bombam var mı? Var, güzel. Oynaşalım bu arkadaşlar, oynaşmak istiyorsa. Çukuru mu aldılar? Çünkü Fury'den hiç ayak sesi almıyorum. Hmm.
Enemy down.
Süper. Atarım. Bombam patlayınca çıkarım. Bomba nereye düştü lan? Çok saçma. Hayır bomba. Canıma bak. Aga be. Adamın bombasına oturdum. Ben de dedim bomba nasıl geldi o kadar. Olmadı be. Neyse. Kısmet.